Evet, sizin 100 tane abi AYT tarih ne zaman gelecek onu da çek abi yorumu üstüne çektik, geliyor. Her türlü çekecektik ve bu tarihten çektik ama olsun yani. Bir de hepinize ayrı ayrı cevap verdim.
Evet.
Zamanı gelince işte geliyor, rahat ol, bendesin falan diye. İlk iş şunu anlamamız lazım. Tarihten korkmanıza gerek yok. Geçmişte yaşanmış, olmuş, bitmiş olaylar sizi kötü etkileyemezler. Ama olarak doğru değil gerçi şu an. Geçmişte yaşanan olayların eksilerini yaşıyoruz. Ancak YKS bazında işte korkmanıza gerek yok yani. Öbür mevzu biraz daha karışık. Çünkü alt üst 10 soru geliyor. Bunun ikisi falan yorum oluyor. 8'i bilgi sorusu değil mi? Bu 8 sorunun 6'sı gayet yapılabilir bilgi sorularından oluşuyor. Hani gayet basic, genel geçer, o şekilde bile yapılan, geçmiş yıllarda sorulmuş büyük ihtimalle sorulardan geliyor.
Genel kültürle bile yapılıyor neredeyse yani.
Dolayısıyla korkulacak hiçbir şey yok, tamam mı? Yapan nasıl yapıyor? Direkt bunu düşünün zaten, korkmaya karar verdiğiniz zaman korkmayın zaten de yani gerek yok. Elimizde çok büyük avantajlar var. El kitaplarımız var güzel. Denemelerimiz var çok iyi. Aynı zamanda çıkmış sorular. Çıkmışlar çok kıymetli. Şimdi şöyle bir olay var arkadaşlar. AYT'den önceki matematik soruları şu anki AYT'de çıkan matematik sorularına uzaktan yakından benzemiyor, tamam mı? Ancak son 30 yıldır çıkan tarih soruları aynı. Çünkü tarih yeniden yazılmadığı için.
Önemli şeyler belli, önemli olaylar belli.
Ya evet yani soracakları değişmiyor yani. Tıpkı yeni <laughs> 1920'lerden kalma kitaplar oluşmuyorsa yeni olaylar da yazılmıyor, keşfedilmiyor.
Aşağı yukarı aynı. Ne diyor?
Göz kırptı. Ve aynı zamanda sizin için güzel bir kanalda bulduğumuzu düşünüyoruz.
Evet, Soner Ardıç. Yeni keşfettiğimiz bir hocamız. Ciddi bir inceleme yaptığımız bir hocamız. Özellikle konu anlatımını beğendik. Ne aşırı detaya giriyor ne de aşırı yüzeyselde kalıyor. Gerçekten tam o kıvamı iyi tutturmuş. O ortalamayı iyi tutturmuş bir hoca.
Ya arkadaşlar AYT tarih adına bence inanılmaz ideal, hani Kadir Gümüş kalitesi diyebileceğimiz bir playlist yok. Çünkü ya işte fazla oluyor ya da az eksik oluyor. Bence yine Soner hocamız işte daha ortada, daha iyi. Aynı zamanda çok karizmatik de hocamız. Ben konu anlatımını bayağı beğendim yani.
Evet.
Şu hocanın konu anlatımını da beğenmem. Nasıl kullanmanız gerektiğine gelelim. Tabii ki de gün gün böldük yine. Hani hangi video hangi gün izleyeceksiniz diye. 30 küsür günlük yapmış hocamız kampı. Biz 12 güne kadar indirgedik onu.
Özellikle konulara dikkat ettik bölünmemesi için. Konular kalsın diye.
Tabii. Aynen, nasıl verimli biter diye düşündük. Bu sefer ama edebiyatta yaptığımız gibi analog kağıttan çalışmayacağız. Dijitale geçtik. Evet, videonun sonlarına doğru görebilirsiniz. Hatta muhtemelen aşağıya PDF linkini bırakacağız. Nasıl bölmeniz gerektiğiyle ilgili 12 günlük dediğim gibi. Şimdi videolarda hocamız kendi notlarından faydalanmış. Kendi notunu da aynı zamanda ekstra olarak satışa da sunmuş. Bence ona çok gerek yok. Çünkü zaten hocamız o notlardan kullanmış.
Anlatıyor.
Anlatıyor zaten. Videoda var zaten notlar. Onun yerine gidin kendinize Limit Tarih el kitabını alın, tamam mı? Yani 150-200 kadar var o. Güzel yani. Güzeldir Limit sonuçta el kitaplarında.
Notlar da aynı fiyat zaten aşağı yukarı.
Yani tabii aynen ya, onun yerine onu alsanız çok daha bence faydalı olur. Niye? Çünkü zaten 400 küsur sayfa aynı zamanda hani hocamızın anlatmadığı, anlatmaya belki gerek görmediği veya işte zamanının yetmediği vesaire konuları oradan kapatabilirsiniz. Eksiklerinizi oradan giderebilirsiniz, tamam mı? Hani İki farklı perspektif olur. İyi olur. O yüzden bence onu da alabilirsiniz. Velhasıl kelam. Sponsorluğumuz falan yok ama biliyorsunuz size düşünüyoruz. Onun dışında asıl bugünün sponsoruna gelelim. Sponsorumuz var, evet.
Sponsorluğumuz var ya, nasıl yok?
Evet.
Nutuk var.
Tabii ki de zaten bizim kanalda başka sponsor olamazdı arkadaşlar.
Olmuyor, evet.
Çünkü maddi değil manevi bir sponsorluk bu.
Vefa borcu sponsorluğu.
Vefa borcu sponsorluğu. Birkaç videomuzda da önermiştik zaten. Ya tabii ki de arkadaşlar bu bir YKS <laughs> kitabı değil yani. Bu kitap çıktığında da YKS diye bir oluşum yoktu. Şimdi birçok artısını okumanın nereye geçeceğim, tamam mı? Sonuçta onları zaten konuşuruz üstüne. Onun üstüne özel video da gelir belki. Ancak YKS özelinde sizin ne işinize yarar? Arkadaşlar bu kitap 10 soru geliyor ya, onun 3'ünü yapmanıza olanak sağlar. Çünkü hani Kurtuluş Savaşı kısmını ve hani ilk İnkılap, Cumhuriyet kısmını iyi anlatmış, tamam mı?
Komple.
Ben mesela okumaya başlamadan önce bu kadar iyi hani tarihsel bir şekilde özetlendiğini, anlatıldığını, hani hangi olaylar nasıl olmuş, ne bitmiş falan diye bilmiyordum. Okuyunca gördüm. Gerçekten iyi anlatıyor. Hani iyi bir <laughs> MEB'in verdiği konu anlatım kitabı sayılabilir yani.
Sanki kendi yaşamış gibi yani.
<laughs> Yani evet, devletin verdiği bir konu anlatım kitabı, tarih kitabı gibi düşünebilirsiniz. İyi anlatmış. Yani vaktiniz varsa o kitap okuyan bir insansanız da tabii ki YKS için sadece okumayın da. Eğer zaten kitap okuyorsanız ve hani ne okuyacağınızı falan düşünüyorsanız şimdi başlayıp bitirebilirsiniz. Zaten günde 20 sayfa okusanız 2 ayda biter yani.
35 gün. 35 gün.
Yani 20 sayfa okusanız bir ayda biter.
700 sayfa 35 gün.
10 sayfa okusanız da 2 ayda biter yani. Aşağı yukarı 1-2 ayda bitirebilirsiniz. Korkmuyorsunuz. Tamam mı? Videonuzu izliyorsunuz. Soru çözümünü nasıl yapacağız peki? Ona da gelelim. En son önemli kısım. Soru bankası biraz kullanabilirsiniz. Tamam mı? Bence bir tane soru bankası alınabilir ama almayabilirsiniz. Ben bir tane çözmüştüm ama. Benim hocamınkini çözmüştüm.
Ben mesela çözmedim. Sadece deneme ve çıkmış sorular çözdüm.
O çözmedi mesela. Ya size bağlı.
Yeterli oldu.
Deneme kesin şart ama. Deneme kesin alın. Hem özel tarih denemesi bulabilirsiniz, alın.
Evet.
Benim hocam yapıyordu.
Hem de SOS 1.
Aynı zamanda SOS 1 de alın. Zaten coğrafya basit. Coğrafyayla beraber çözersiniz. 16 soru çözmek maksimum 10 dakika falan oluyor. Onlardan bol çözün. Artı çıkmışlar. Çıkmışlar nasıl kullanacağınız için zaten video çekeceğiz. O da cepte ama çıkmışlar çok kıymetli. O da cepte bulunsun, tamam mı? Şimdi kamp kısmına geçelim. Size nasıl yapmanız gerektiğini anlatalım. Ondan sonra gelecekte zaten çıkmışlar nasıl çözmeniz gerektiğini anlatacağız. Size başarılar diliyorum şimdiden. Evet hemen. Evet gençler, teknik skilllerimiz sayesinde böyle bir tasarım yaptık. Şimdi benden izleyeceksiniz, duyacaksınız. Şuradan da zınk göreceksiniz, tamam mı? İlk gün ne yapıyoruz? 1, 2. ve 3. videolar. Kim bunlar? İşte Sümerler, Urartlar, Hititler falan biliyorsunuz. Bunları geçiyorum. İkinci gün işte Türklüğün başlangıcı işte Orta Asya'nın falan beni göreceksiniz. Göktürkler. <laughs> Neyse. Espri kötüydü galiba. Hızlı geçiyorum. 4-5. videolar. Üçüncü gün İslam. 6, 7, 8. videolar. İşte yok okçular keşke terk etmeseymiş. Uhud, Hendek falan filan. Carçurt.
Ondan sonra bir tık daha eğlenceli kısımlara başlıyoruz benim gözümde. Kuruluş <laughs> Osmanlı ve Selçuklu'yu göreceksiniz 4. günde. 9, 10, 11, 12 ve 13. videolar. Yani çok video varmış gibi düşünmeyin. Yani toplam süresi bir Kuruluş Osmanlı <laughs> bölümünden daha kısadır muhtemelen. Ve gerçek şeyleri öğreneceksiniz yani. Saçma sapan fabrication'da öğrenmeyeceksiniz. Buradan da ismimizi attığımıza göre devam edebiliriz. 5. gün. Osmanlı kültür medeniyeti bir tık zor bir konu bazılarınız için. Olabilir. Korkmayın ama. Bir tık ezber var. Tamam. Olduğu kadar. Çok da önemli değil. 14, 15, 16. videolar. Sonra 6. gün. 17, 18. videolar. Nedir? Duraklama ve gerileme. Artık çöküşe geçiyor yavaştan. Ardından 19 ve 20. videolar. Onlar ne? Dağılma.
Matbaa geç geldiği için mi oluyor bu?
Bitiyor. Aynen, matbaa geç geldi oldu. Başka Amerika'ya buldular ya, o yüzden yani şey değişti. Altın falan, teknoloji yani falan öyle. 19, 20, 21. videolarmış bu arada, yanlış söyledim. Sonra 22. <laughs> yüzyıl daha geçmedik oraya, ben geçirdim. 20. yüzyıl doğal olarak 1900 yıllar. 22, 23 ve 24. videolar. 22. yüzyıl, o yüzden dedim kafam karıştı. Ne oluyor? İttihat Terakki geliyor. Birinci Dünya Savaşı'na giden yol aynı zamanda bir star doğuyor. 9. gün 25 ve 26. videolar, artık burada Kurtuluş Savaşı başlıyor. İşte Atam Samsun'a ayak basıyor. Meclis kuruluyor vesaire vesaire. Ondan sonra 10. günde 27, 28, 29 ve 30. videolar. İşte Doğu Cephesi, Batı Cephesi vesaire savaşlar, anlaşmalar. İşte Lozan'dır, Cart'tır, Curt'tur. 11. gün 31 ve 32. videolar. 12. gün 33 ve 34. videolar. Bunlar da zaten artık Cumhuriyet'in başları, Atam'ın son yılları. Bunları izleyin arkadaşlar. Nasıl çalışmanız gerektiğini size söyledik. Size başarılar diliyorum o yüzden şimdiden. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tarihten korkmayın. Tarih iyidir, önemlidir. Öğrenin.